Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Bugün yaşım kadar mermiyle win almaya çalışıyorum. Hadi size hemen başlayalım. Like ve abone olmayı unutmayın. Dur bakalım. Yaşım on üç. on üç mermiyle win alacağım işte. Bugün ilk yirmi dörtte win almaya çalışacaktım da dedim ki yok be, boş ver dedim. İlk yaşım kadar mermiyle win almaya çalışacağım. Elime ne alacağımı çok iyi biliyorsunuz. Yorumlara yazın ne alacağımı. Video izleyin de yoruma yine yazın. Abi ne aldın? Bunu aldın diye. Uhu. Arkadaşlar helal lan size. İzliyorsunuz ha benim bütün videolarımı. Hadi bakalım. Böyle sakin bir yere atlayacağım. Oo, Koreli biri var. Uhuhu. Golden Prince. Ay dur. Buraya git. Buraya gideceğim arkadaşlar. Adı ne? Lagos Center. Arkadaşlar ben böyle diyorum da gel doğru bilenle yoruma yazın. Bakalım adı ne? Adam var mı? Çok YouTuber botlara da kurşun harcıyor da ben botlarıma kurşun harcamayacağım. M S var ya. Bakın. Dur. Gir şuraya. Dur dur dur. dur. Kask atacağım. Ya bir açıp bir kapatacağım. Bu ne? Kask atam. Ay dur lan. Niye kask açıyorum ki? İstediğim kurşun burada mı? Pompalama bu değil. Hadi ya. Oğlum yok. Uy, tam pusuculuk yer. <laughs> Al. Abi pusam. <laughs> Aç aç. Hadi la. Bomba alayım. Kit önemli.
Yoksa par para da iki yüz kaç emiş. Oo. Güneymeş çıldırıyor. Hadi lan pompalı. Uy. Hiç leş kurşun almadan. Bu tek at. Aa, bunu alacağım lan ben. on iki. Hadi şöyle yapalım. Aslında on üç. Ben on üç yaşındayım ha. Şöyle iki bir şey. Bir tane daha ki. Notum bu şekilde. Bir dürbün saat. Niye? Bu, bu çok güçlü bir silah be. Pompalı. Hadi bir gün inşallah win alırız hadi. Uçan mı? Tekerlek mi patlak lan bunu? Ananı. <laughs> Boynuma kaldı. Tamam. Alanın güzel yerindeyim ama aslında. Uç. Woohoo. Pusayım mı buraya? Aa, pusucu yer. Dürbün bulmaya çalışıyorum. Lazer. Ah be. on üç ne ya? on dördü daha çok. Ay çok iyi, çok iyi. Ay. Adam var. Hiç gitmek istemiyorum. iki var. Ha, burası üç üç. Bak. Oğlum buraya saklansam beni görürler mi? Oy. Arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayalım. Pusacağım. Başlarınca bok taktiği yaparsam ne olur? Burada.
Bu evlere gelirlerse. İkiler ya. Bir tanesini vururum. Öbürküsünü de birini vururum. Bak vurmayacağım. Risk yapmak istemiyorum. Öldüm. Kurtarmada da adam var ha. Beş kiç. Bir enerji, tamam tamam. Tehlikeli bu maç. Biraz ya. <laughs> Oğlum bu ne ya? Konuşmuyorum. Korkudan. Yaşım on üç olmasa var ya, ben bunun hepsini öldürmüştüm. Arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın. Uykum da var biraz. Bunu alıyorlar bakın. Hiçbir şey açmadım ki. Çaktırmadan. Kimse görmeden. Dalacağım sonra arkadan biri tak diye bir vuracak. Allah nereye verirse hemen uçuracağım. Buraya verecek, hem şeyi falan verecek, hem bana verecek. Şöyle kapanacak.
Uhu, uhu. Birleşim var. Bu da bot. Bir tane böyle vursam bir de ölüyormuş. Hadi bakalım. Bak. Bir silahım var. Bir uçma şeyim var. Bir de on üç kurşunluk şeyim var. Allah'tan on üç tane on iki tane kurşun var. Pamuk'u almadılar ha. Niye olmadı burada? Öldüm mü ben? Yok. Yes, alan bana taraf verdi. Alandayım ben. İlk defa. Eren Yasin'i öldürdü. Arkadaşlar konuşmuyorum, çok üzgünüm ama korkuyorum. Ölürsem ne olacak? Bakın. Sizin için bir de bak Fatih olmuyorum. Ben Fatih yaparım. Yapamam, yapamam da as otoriteye kadar yine çıkarım ben. Ama YouTube çekmeye başladım. Böyle şeyler yaparsam of, kar doksan sekiz var. Kar doksan sekiz challenge yapacağım ah vermez o. Terbiyesiz ya.
I got supplies.
Oğlum buraya niye esmiyor lan? Şu ağzımı açtım ya. Birazdan gelecek de. Oğlum bu adam da çok iyi oynuyor. Lan bunu. <laughs> Hiç, hiç Pomik almadılar ha. Hiçbir almamış. Ben gidip alayım mı? Oho, Pomik aldım. <clears throat> Tamam. Ciddiyet. Apo. Apo. <laughs> Canım sıkıldı. Rastlamak istememiş bunu. Kurtarma. Burayı yapmayacağım. Belki alan buraya verecek. Bak arkadaşlar bu çok güzel bir şey. Uhu, uçalım. Adamlar ne kadar güzel. Piu. Piu diye bir vursam iki tane. Hayda. Hemen alana geçeyim.
Tamam, burası da benim. Hiçbir şey yok ya. Milattan önce D P'ler vuruldu. Ne oluyor lan? Bot mu lan? Ne oldu olmaz, öldürmedim.
Hadi lan. Son iki. Ya oğlum ya. Tamam, sağlık olsun. Videoluk bu kadar. Cansınız, seviniyorsunuz. Hadi bay bay.